Gizlilik ihlali yapmadan önce mutlaka bu videoyu izleyin. Maddelerin detayları açıklamada. Türk Ceza Kanunu madde 136. Verileri hukuka aykırı olarak verme veya ele geçirme. Kişisel verileri hukuka aykırı olarak bir başkasına veren, yayan veya ele geçiren kişi 1 yıldan 4 yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılır. Gizlilikle ilgili ihlal suçları bununla da kalmıyor. Madde 132. Haberleşmenin gizliliğini ihlal. Kişiler arasındaki haberleşmenin gizliliğini ihlal eden kimse, 6 aydan 2 yıla kadar hapis veya adli para cezası ile cezalandırılır. Madde 133. Kişiler arasındaki konuşmaların dinlenmesi ve kayda alınması. Herhangi birinin rızası olmaksızın bir aletle dinleyen veya kaydeden kişi, 2 aydan 6 aya kadar hapis cezası ile cezalandırılır. Madde 134. Özel hayatın gizliliğini ihlal. Kişilerin özel hayatının gizliliğini ihlal eden kimse, 6 aydan 2 yıla kadar hapis veya adli para cezası ile cezalandır. Size göre bu cezalar gizliliğe karşı ihlal suçlarını önlemeye yeter mi? Yorumlarda bizimle paylaşın.